Arkadaşlar yekatan alır. Ver.
Ömer!
7. Alayım.
Şansa bak.
Mutfak.
Hadi beyler, hadi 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 hadi.
Ne istiyorsun?
3 gün sonra dövüş alanını ayarlamanı.
Şaşırma.
100 milyar kazanmak istemiyorsan ben de başka organizatör bulurum.
100 milyar mı?
100 milyar mı? Hmm. Bakıyorum para seni çekmeye başladı. Özel bir salon olmalı. Bütün para babalarını toparla. Tek seferde vuralım parayı.
Bak sen şuna. Kardeşimiz büyük oynamaya başlamış ha?
Bundan sonra böyle baykuş. 3 gün sonra. Unutma.
100 milyar. <laughs> Ne istiyorsun Bilo? Söyle.
Senden Türkiye'nin Orta Doğu ve Balkanların en iyi dövüş hocasını bulmanı isteyen Mösyö Kuş.
Neden?
Çünkü Ömer'le dövüşeceğim.
Yoksa Ömer'in bahsettiği o büyük dövüş?
Ula. Ula Ömer'in ağzı da çok gevşekmiş ha. Benden önce davranmış. Evet. İsim isteyen Mösyö Kuş. Kimdir Türkiye'nin en iyi dövüş hocası?
Düşünmem lazım.
Ya çok düşünme. Kaç paraysa verir ha. Ha? <laughs> Para! Para para! Ulan ulan ulan.
Çok eskiden efsane bir dövüşçü vardı. Ama sonra ortadan kayboldu. Onu bulursan sana gereken her şeyi öğretir.
Ula nerededir o adam? Hele bana adresini ver Mösyö Kuş.
Çok uzun zaman oldu ortadan kaybolalı. Yeniköy taraflarında eski bir evde yaşıyordu.
Yani?
Bildiğim bu. Onun dışında bu işi sana öğretebilecek başka bir adam tanımıyorum.
Yeniköy'dedir ne? Peki adı ne bu adamın? Merhaba mübarek nene.
Biz Şahin Bey'in evini arayık.
Onlar taşındı.
Ya nereye taşındılar bilirsen?
Biliyorum.
Hele baban Ahmet bize onun yerini söylüyorsan.
Söylemem.
Kur'an kötü bir niyetimiz yok. Kendisine iş teklif edeceğiz. Merhaba. Selamun aleyküm, kimse yok mu?
Buyurun.
Oo merhaba. Biz Şahin diye birini arayık babalık.
<laughs> Babalık. Ne yapacaksınız Şahin'i?
Ya ne yapacağımızı boş ver babalık. Sen onu tanıyorsan tanımıyorsan onu söyle.
Diyelim ki tanırım.
Aha tanıymış bilo. <laughs>
Hı hı. Biz onu arayık. Kendisi çok ünlü bir dövüşçüdür. Ben ondan ders almak isteyem de.
Evet, ders almak istiyor bilo ondan.
Bildiğim kadarıyla artık Şahin Bey ders vermiyor.
Ya verir.
Vermez.
Verir verir verir.
Ya sen ne diyorsan babalık? Deli para teklif edeceğim kendisine.
<laughs> Parayla Şahin Bey'in işi yoktur.
Ya babalık sen hiçbir şey bilmiyorsan. Söylemesi günahtır. Onun kör bir kızı var. Onu ameliyat ettirmek istiyor bilmiyorsan.
Sen bunu nereden biliyorsun?
Vallahi eski evinin oradaki komşusu mübarek neden öğrenmişim.
Ya.
He ya. Vereceğim parayla isterse kızının gözünü iki kere bile ameliyat ettirir ha. Neyse biz lafı uzattık. Sen onun evini bize tarif etsen de biz gidip onunla konuşsak he babalık.
Şahin benim.
<laughs> Diysen Seyfo bu yaşlı babalık bizimle dalga geçiyor.
He vallahi bilo bizimle dalga geçiyor vallahi.
<laughs>
<laughs>
Şahin benim.
Ya hadi babalık. Ya kusura bakma. Vallahi senin ağın gitmiş bana kalmış. <laughs> Eğlenme bizimle. <laughs> Ula! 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 Seyfo yaşı mı sen oğlum?
Yaşayan bilo.
Ben babalık değil Şahin'im.
Bulmuşak oğlum. Merhaba Şahin abi. Nasılsın? Ula bulmuşak oğlum, bulmuşak ulan.
Gel ben seni bir öpeyim.
Ula! Ula!
Seni de öpeyim mi?
Abi beni öpmesen. Ne olur öpmesen abi kurban.
Niye? Niye?
Kurban ben senin elini öpem.